Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim en sevdiğim ürünlerden biri ve ben bunu kullanıyorum. Elektrikçiler de kullanıyor. Elektrikle ilgilenenler, bit pazarına gidenler bundan bir tane edinseler çok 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 iyi olur. Neye yarıyor diye bana sorarsanız çok basit, size bunu anlatmaya çalışacağım. Pilin kutuplarını öğren. Artı hangisi, eksi hangisi onu öğrenmeye yarıyor. Bakın şimdi elektriği söndürdüm. Bu kırmızı. Şimdi parmağımla e, çalış çalışıyor. Değil, bir parmağım burada, burada bir parmağım da burada. Yani bu devreyi tamamlıyor. Pilin artı kutubuysa yanar. Bakın artı kutubu zaten biliyoruz bunun artı olduğunu. Ama bu tarafta yanmaz arkadaşlar. Bakın yanmıyor. Bak parmağımı buraya bastırıyorum ama. Yani bastırmasam iletmeyeceğim. Bakın yanmıyor şu anda. Ama böyle bu tarafını şey yaparsak, yani yanıyorsa bunun ucu artı uçtur. Akü kutuplarını her bilmediğiniz bir doğru akımın doğru akımın kutubunu öğrenmeye yarıyor. Tersini yaptığım zaman bakın yanmıyor. Neye yarıyor? Şu ampul yanık mı, sönük mü? Yani bozuk mu, değil mi onu anlıyorsunuz. Bakın şimdi. Ampulümüz bakın yan, sağlanmış. Eğer bu ampul sönük, e, bozuk olsaydı bu e, yanmazdı. E, resistanslı bir alet, mesela bir fırın satın alacaksınız e, bit pazarında. Fırın bozuk mu değil mi? Düğmelerine basın. İki fişi tutun. Fiş nerede? Bir tane fiş bakayım. Buralarda var mı? Aga ben şimdi fişler kayıptır. Neyse bir fiş tutalım. Heh, şöyle yapayım. Şunun bir ucunu tutuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada düğmeye bastığınızda ışık yanıyorsa resistans resistans e, yani şu an bu tabii sahte birbirine değiyor sağdan solda. E, eğer düğmeye bastığınızda lamba yanıyorsa resistans sağlamdır. Düğmeyi kapattığınızda sönüyorsa demek ki bu fırın sağlam. Ya da üstteki mi, hani iki düğme oluyor ya, üstteki mi yanık, alttaki mi yanık onu anlarsınız. Ampul gibi böyle resistanslı malzemelere bir havya satın alacaksınız mesela. O havyeyi e, öğrenirsiniz. Şimdi bu havye sağlam mı değil mi? Bunlar da yani düz olan ama size kalkıp bir şeyi göstermez. Mesela bir adapt dijital e, şeyi göstermez. Bunun bir kablo kablo ölçme özelliği vardır şimdi. Bakın manyi bu ma, buralarda elektrik var demek. Hassas. Şimdi bunun kontrol kalemi özelliği var. Yani bunu ötmeyle de yapabiliyorsunuz. İçinde iki tane pil vardır, buton pil. Şimdi aynı ürün kontrol kalemi yine kırmızıya çektim. Bakın şimdi faz mı nötr mü onu anlayacağız. Şurası nötrmüş arkadaşlar. Şurası da fazmış.
Görüyor musunuz? Şurası nötr, şey nötr, parmağım değil. Şurası da fazmış. Görüyor musunuz? Yani nötr faz öğren kontrol kalemi özelliği. E zaten bir de kon, tornavida kontrol kalemi özelliği. Onun dışında şunu yapıyor. Radyasyon ölçer oluyor. Şimdi buradan tutuyoruz. Buradan tutuyoruz. Bakın kablo kopukluğunu ölçmeye yarıyor. Burada elektrik var. Elektrik olmasaydı çekersem, şimdi çekeceğim elektriği. Burada kopuk yanmayacak. Yani ses gelmemesi lazım. Bak, gelmiyor. Yani koptu burada. Burada elektrik arkada vardı o yüzden. Bakın. Şimdi Şimdi aynı şeyde aynı tek takacağım elektriği. Yani kopuk bulmaya yarıyor. Devre bulmaya yarıyor. Kısa devre. Yani bir pek çok kontrol kalemi, birçok şey olabiliyor. İki tane ışık var. Yeşil, kırmızı. Yeşil kullanırsanız e, radyasyon ölçer. E, kopuk bulmaya yarayabilir. Yani alternatif akımda. Böyle bir özelliği var. Ben bunu çok seviyorum ve benim dükkanımın bir parçası. Ee, şöyle söyleyeyim. Hani böyle bir şey de Türkiye hemen her zaman olmuyor. Görseniz de alın uygun fiyata, yani çok pahalı bir ürün değil. Ama evdeki pe- pek çok mal malzemenizi multimetre olmadan e, tamir etmenize yarayabilir. Hani kopuk bulmak için bir kablo kopuk, hangi tel kopuk, yani nereden patladı, nereden fiş mi bozuk, bilmem ne mi bozuk, onu anlarsınız. Elektrikli battaniyenizde ha bizim ıslık sesini anahtarlık rahatsız etti beni. Yani diyeceğim böyle bir ürün. Ee, bu tavsiye kesinlikle hani bir teknik bir kişi için vazgeçilmez bir ürün diyebilirim. Mutlaka yani ben de bir tane var yirmi senelik burada gri renkli. yirmi o belki de daha pahalı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.